Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve akıbetul muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Amma ba'd. İttakullah. Selamu aleyküm ve rahmetullah. Şimdi kardeşler, bugün Allah'ın izniyle depremleri durduracak bir çözüm sunacağız. Ki bizim bu noktada Allah Azze ve Celle olan hüsnü zanımız, ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam öyle diyor. Allah kulun hüsnü zanı üzeredir. Biz inanıyoruz ki deprem Allah'ın ayetlerinden bir ayettir. Ve Allah Azze ve Celle kavimler ne zaman azarsa mutlaka onlara bir takım musibetler musallat etmiştir ki kendilerine çeki düzen versinler diye. Biz de inanıyoruz ki bunun çözümü yine Allah Azze ve Celle bize göstermiştir. Ki bunun basiretli olan her Müslüman çözümünü görmüştür. Kardeşlerim, bu olayla alakalı inşallah üç mesele anlatacağız. Bir, bir tane hadis söyleyeceğiz. Hadisi konunun sonunda bir yere bağlayacağız. İki, Ömer radıyallahu anh'ın döneminde olmuş meşhur kıssayı anlatacağız. Ve üç de bununla alakalı genel bir durum tespiti yapıp meselemizi bitireceğiz inşallah. Şimdi kardeşler, öncelikle Peygamber aleyhisselatü vesselam bir hadis söylüyor. Diyor ki o gün Kabe halkı helak olacak. Sahabeler burada şaşırıyor. Peygamber aleyhisselatü vesselam eşi Ayşe annemiz burada şaşırıyor. Yani nasıl helak olacaklar? Yani baktığında Ayşe annemiz diyor ki ey Allah'ın Resulü, o gün Kabe halkı helak olacak. O gün diyor çarşı için orada bulunanlar var. Yani sırf pazar için oraya gelenler var. Onlar da mı helak olacak? Ey Ayşe, o gün orada bulunan herkes helak olacak. Çünkü Allah bir bela gönderirse orada ne yapmaz kardeşlerim? Ayrım yapmaz. Belalar toplu bir şekilde gelir. Ve diyor ki o gün herkes helak olacak. Kişi niyetine göre haşrolunacak, niyetine göre diriltecek. Hadis bu kardeşlerim. Bunu aklınızın bir tarafında tutun. Sonra kardeşlerim, biliyorsunuz ki Resulullah döneminde de deprem olmuştu. Ama Ömer radıyallahu anh döneminde hicretin yirminci yılında çok büyük bir deprem meydana geliyor. Hatta her taraftan hissedilen büyüklükte bir deprem. Ve depremin sarsıntısının devam ettiği sırada Ömer radıyallahu anhum, ki Ömer radıyallahu anh'ı bugün tanımayanınız var mı? Kendisi daha dünyadayken cennet ile müjdelenmiş. Ona bizzat Faruk ismi verilmiş. Yani ve baktığında Ömer radıyallahu anh öyle bir sahabi ki, yani düşünün, Kureyş'in Müslümanların çaresiz olduğu dönemlerde iman ettiği sırada Kabe'de ortasında herkese haykırıyordu. Annesini e, gözü yaşlı, karısını dul, çocuklarını işte öksüz yetim bırakmak isteyen varsa benimle hurma bahçelerin arasında buluşsun. Bu kadar cesur bir sahabiydi ve dünyadayken Allah onu cennetle müjdelemişti. Böyle bir sahabiden bahsediyoruz. Ve bakın, anlatacağımız mesele şu. Arif her zaman özünü yoklar. Cahil ise her zaman kendini haklar. Burayı da iyi tutun kardeşlerim. Ve o sırada Ömer radıyallahu anh secdeye yatıyor ve diyor ki ey toprak, sen benim adaletsizliklerim yüzünden mi sarsılıyorsun?
Bakın hemen kendini yokladı. Bugün bir deprem oldu. Biri dedi ki Amerika işte gemilerini getirdi, işte faylara baskı yaptı, yok kimyasal kullandı, yok atom attı, Amerika yaptı depremi. Biri dedi ki depremin işte katilleri müteahhitlerdir. Biri dedi ki devlet işte çaremize yetişmedi, devlet bizi sahipsiz bıraktı. Biri dedi ki işte müteahhit şundan çaldı. Biri dedi deniz kumu kullandılar. Oysa ki Arif her zaman özünü yoklar kardeşlerim. Gelin depremi çözecek bir sonuç sürelim. Reçeteyi ortaya koyalım. Biz inanıyoruz ki Rabbimize olan hüsnü zanımızdır. Herkes kendini yoklar. Bu noktada tövbe eder ve suçu kendi yaptığı günahlardan, adaletsizlikten, zulümlerden olarak görürse ki Ömer radıyallahu anh ki adaletiyle bilinmiş bir sahabedir. Ömer radıyallahu anh adalet deyince akla Ömer gelir. Sadakat, sıdk deyince akla Ebu Bekir gelir. Cömertlik deyince, haya deyince Osman gelir. Ki bunlar kendi şanlarıyla tanınmış, yani adalet vasfıyla tanınmış bir Ömer radıyallahu anh secdeye kapanıyor. Sen benim adaletsizliğim, zulümlerin yüzünden mi sallanıyorsun ey toprak diye ne yapıyor? Kendi nefsini işin içine katıyor. Ama bugün hiçbir insan kendi nefsini işin içine katmıyor. Gelin hepimiz kendi nefsimizdekileri ortaya koyalım ve kendi nefsimizden önce benim nefsim, önce benim nefsim. Ki biliyorsunuz ki o gün kıyametin, güneşin bir mızrak yaklaşacağı sırada insanlar bu sıkıntıdan kurtulmak için, Allah'a dua etmesi için ululazm peygamberlere giderler. İlk Adem Aleyhisselam'a giderler. Adem Aleyhisselam peygamberdir. Önce benim nefsim, önce benim nefsim diye ne yapar? Nefsinden Allah'a sığınır. Gelin bizler de nefsimizden Allah'a sığınalım. Biz inanıyoruz ki Allah bu şekilde bu depremi durduracaktır. Velev ki Allah bu depremi durdurmasa. Herkesin imtihanı kendinedir. Birinci hadisi niye bahsettik? Kişi günahına, kişi niyetine göre haşrolunacak. Evet, biz tövbe ettik. Amelimizi ortaya koyduk. Hatamızı ortaya koyduk ve bundan pişman olduk. Velev ki kavmimiz helak oldu. Velev ki biz helak olduk. Biz ahirette en azından bundan tövbe etmiş bir şekilde Allah'ın huzuruna çıkacağız. O yüzden birinci hadis bu noktada önemliydi kardeşlerim. Ama bugün bakın topluma herkes birilerini suçluyor. Herkes suçu birine atıyor. Topu herkes birine atıyor. Oysa cennetle müjdelenmiş Ömer radıyallahu anhum bile önce kendi nefsinden Allah'a sığındı. Bizlerin de yapması gereken kurtuluş reçetemiz budur kardeşlerim. Depremin çözüm anahtarı herkes Allah ile olan bağlarını kuvvetlendirmesi lazım. Herkes dönüp Rabbine dua etmesi lazım. Herkes dönüp Rabbine tövbe etmesi lazım. Biz ne yaptık ki Allah bize bu musibetleri gönderdi? Vallahi böyle yaparsak biz hüsnü zan ediyoruz ki Allah Azze ve Celle bu depremi durduracaktır. Çünkü bu depremin Rabbi de Allah'tır. Depremi veren de Allah'tır. Bu musibeti ortadan kaldıracak da Allah'tır.
Ama Allah Azze ve Celle'nin kınadığı bir kavimden olmayalım. Allah ayet-i kerimede öyle diyor. Onlar gemiye bindiklerinde dini Allah'a has kılarak ona yalvarırlar. Allah onları oradan çıkarınca فَلَمَّا نَجَّهُمْ اِلَى الْبَرِّ اِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ. Hemen Allah'a ortak koşarlar. Allah onları rahata çıkarınca hemen Allah'a ortak koşarlar. Bakın kardeşlerim, bizler de bu sıkıntıdan geçtikten sonra bu sıkıntıyı geçiren Rabbimizi unutmamamız lazım. Yani iman üzere kalmak kadar iman üzere ölmek de önemlidir. Biz gerçekten Allah Azze ve Celle'nin huzuruna, ki biliyoruz ki malları veren Allah'tır. Bol bol bize bugün yeryüzünde mal, makam, mevki veren Allah'tır. Bunu dilediği dakika alacak olan da Allah'tır. Bizler bunun bilincine varırsak kardeşlerim, vallahi velev ki Allah bu depremde bizi yani zahiren halkımızla birlikte helak dahi etse, bizler ahiretler, ahirette Allah Azze ve Celle'nin peygambere bildirdiği şekilde kişi o gün Kabe halkı helak olacak dedi ve onlar kişi niyetine göre haşrolunacak dedi. Bizler de tövbe edersek velev ki bu kavmimizden Allah ayet diyor ya, Ya Rabbi içimizde beyinsizlerin yaptıkları yüzünden bizi helak etme. Velev ki biz o beyinsizler yüzünden helak olalım ama biz niyetimize göre dirileceğimizden dolayı bizler imtihanı geçen kullardan oluruz. O yüzden dediğimiz gibi arif özünü yoklar, cahil ise kendini haklar diyoruz. Ve ahirin davan elhamdülillah estağfurullah ve etûbü.